Yukarı buradan mı çıkılıyor? Ver abi, Allah razı olsun. Bir ustaya bakıp cam açıver de girmeyeceğim. Aç bakalım. <clears throat> Merhaba, ben Mike. Opet'in sembolüyüm. Opet'i biliyorsun herhalde. Olay ana hatlarıyla şöyle. Bir Mike bebek tasarladık. Bunu Opet kartı olanlara vereceğiz. Onu da siz yapacaksınız. Ama öyle dandik bebek değil. Böyle kolları falan oynasın, bir de konuşsun. Konuşan, kaliteli. Bir milyon tane istiyoruz. Zaten bir milyar adamsınız. Bir kişi bir tanesi bir milyon. <laughs> Aşağıda araba bekliyor. Ben kaçıyorum. Ya demin bir sipariş verdim ya. Demin gelen bendim o. Bir değişiklik yapacağım ondan. Şöyle birazcık saç. Tak. Kürk. Kürk. Bir milyon tane bundan. Alırım anahtarını Mike. <laughs> Gidiyorum ben. Demin giden de bendim. Bu da benim. Ya şu el frenini bir indir, ben şuna bir dalayım ya. Abi saçı aynı yapmış baksana. Derhal genel bir tarama istiyorum. Saça mı? Ne saçı ya? Ne bileyim.
Opet kartı olanlar bekleyin. Ve ve ve.